Onur! Onur oğlum!
Anne.
Canım benim. Deniz gözlü oğlum benim. Oh bir tane.
Anne.
Zayıflamışsın sen Onur. Süzülmüşsün oğlum. Eve gidelim, sana en sevdiğin yemekleri yaptıracağım.
Anneciğim tamam, telaş yapma.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Emindim kurtulacağına. Zaten hiç aksini bile düşünmek istemedim.
Yani aslına bakarsan ben o kadar emin değildim. Yani Ahmet'in benim lehime ifade vereceğini hiç düşünmemiştim. Ne de olsa nefret ediyor benden.
Neyse, bu konu kapandı. Onları düşünme artık. Hemen eve gidelim.
Ee, anneciğim, sen eve gitsen ben biraz dışarıda hava almam lazım. Kendime gelmem lazım.
Merak etme Zerrin teyzeciğim. Benimle birlikte yani yaramazlık yapamaz.
Peki madem. Bay bay.
Arabam şu tarafta. Kimi arıyorsun?
Zeynep'i. Yani annem varken Zeynep'le konuşmak istemedim.
Ama...
Bak Aslı sen, sen Zeynep'in nasıl biri olduğunu biliyorsun. Ama annem <sighs> anlamsızca tepki veriyor. Huzursuzluk çıksın istemiyor.
Ahmet, gelinlik giyeceğimi düşünmüyorsun herhalde.
Niye Zeynep? Yani her genç kızın hayalidir gelinlik. Ee, bakalım hangisini beğeneceksin.
Ahmet bak, ben evcilik oynamıyorum. Gelinlik giymek istemiyorum, bu kadar basit.
Zeynep bak, e, böyle mutluluklar insanın hayatında bir kere oluyor. Ben her şey tamam olsun istiyorum.
Sen anlamıyorsun galiba. Biz gerçek bir şey yapmıyoruz. Gideceğiz, imzayı atacağız, bitecek.
Çocuk oyuncağı mı bu? He? Biz seninle bir anlaşma yaptık değil mi? Bak Zeynep, bu işin geri dönüşü yok. Benim için bu gelini de giyeceksin. Ayrıca böyle geliştirme falan da izin vermeyeceğim. Onur ha? Seni arıyor. Çıkmış demek ki. Gördün mü? Çıkmış Onur Bey. Ya neymiş? Ben sözümü tutmuşum. Gördüğün gibi. O yüzden şimdi sıra sende. Hadi Zeynep.
Merhaba, kolay gelsin.
Allah kahretsin, Aslı açmıyor. Telefonumu açmıyor.
Onur. Tamam açmıyor işte. Yani acaba bu kadar kızın üstüne gitmesen mi? Hayır belki de bahsettiği iş gerçekten çok önemli bir iş.
Aslı, Zeynep'in şu an benden daha önemli bir işi olduğunu düşünmüyorum. Ya evet, şu an telefonumu açmıyor ama aklının bir yerinde ben varım şu anda. Hele ki böyle bir zamanda. Şuraya bak ya. Ben şu an özgürüm. Ve sevgilim yanımda değil.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.